Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Ýada salyp ol şöwketli günlerin, gel ýene-de dine dayan Türkmenim. Ýada salyp ol şöwketli günlerin, gel ýene-de dine dayan Türkmenim. İslam'ın bağında sayrar dillerin, sen ýene-de dine dayan Türkmenim. İslam'ın bağında sayrar dillerin, sen ýene-de dine dayan Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Her millet öz aslyn salýandyr ýada, sen tanyldyň iman bilen dünýäde. Ey Türkmen milletim mundan ziyada, gel ýene-de dine dayan Türkmenim. Ey Türkmen milletim mundan ziyada, gel ýene-de dine dayan Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Din yolunda kemal vardır sen için, Hak yolunda Allah yardır sen için. Gelse kafir her renk bilen ceň üçin, sen ýene-de dine dayan Türkmenim. Gelse kafir her renk bilen ceň üçin, sen ýene-de dine dayan Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
İman bilen tanılyandır merdanlan, haya bilen tanılyandır zenanlan. Rahmata duş gelen bardır erenlen, gel ýene-de dine dayan Türkmenim. Rahmata duş gelen bardır erenlen, oh, gel ýene-de dine dayan Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim.
Mazlumlarga yardım, zalimga tokmak, öz aslından juda düşenler akmak, din çırağın lazım elmidam yakmak. Sen yine de dine dayan Türkmenim. Din çırağın lazım elmidam yakmak. Sen yine de dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Canlar berip ar namusun korudun, bedu atlar minip iller aradın, Gündoğardan günbatara diredin. Gel yine de dine dayan Türkmenim. Gündoğardan günbatara diredin. Sen yine de dine dayan Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Dine dayan, dine dayan, dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Buhur telfek bilen alman kılıcını, al eline sakla iman gencini. Ata baban din yolunda rencini, yada salıp dine dayan Türkmenim. Ata baban din yolunda rencini, yada salıp dine dayan Türkmenim. Türkmenim.
Dine dayan, dine dayan, dine dayan.